Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki yeşim ruhumuzda arkadaşlar Fırtına Tekmesi. Bu da bize yumruk bıçağına ait bir yeşim ruhu arkadaşlar. Bizim direkt e, sağ biliyorsunuz şarjımızın ikinci ve üçüncü vuruşunu bu sefer değiştiriyor arkadaşlar. İlk şarjını değiştirmiyor. İlk şarjı aynı. Sadece ikinci ve üçüncü şarjını değiştiriyor. Yani şöyle bir, ikinci tınlamada bıraktığımız zaman şu şekilde bir e, tekme atmaya başlıyor. Üçüncü şarjda da yine aynı şekilde fulllediğimiz zaman yani bu şekilde bir vuruşu var arkadaşlar. E, ama ilk şarjında da şu şekilde bir vuruşu var sadece. Yani onun bilgisini vereyim. Bu yeşim ruhumuz da bu kadardı. Bir sonraki yeşim videosunda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Lütfen ki bana destek olmuş oluyorsunuz. O şekilde bay bay diyorum.